Form sayfasını keşfetmek benim için gerçekten çok iyi oldu. Her soruma çok hızlı cevap aldım ve yani benim ya bunu da cevaplamazlar dedim. Her problemim cevaplandı. Ya bunun için teşekkür ederim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Almanya'daki öğrencilerin kanalına hoş geldiniz. Bugün Bochum'dayız. Çok değerli bir konuğum var yanımda. Sevgili Eren'le birlikteyiz. Lütfen kanalımıza abone olup eğer hoşunuza gitmişse bu ve diğer videolarımızı da beğenebilirsiniz, katkı sunabilirsiniz bizlere. Çok teşekkür ederiz. Şimdiden bütün beğenileriniz için ve yaptığınız yorumlar için. Sizin de bu konuyla ilişkin eğer fikir ve görüşleriniz varsa, bize sormak istedikleriniz varsa hem form sayfamız olsun hem de bu videonun altında yorum yaparak fikirlerinizi, görüşlerinizi ya da sorularınızı beyan edebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz şimdiden. Eren dil kursu için Almanya'ya geldi kısa bir süre önce. Kendisi birçok işlem hakkında bizden bilgi aldı. Form sayfamızdan yararlandı. Hemen Eren'e bir dönmek istiyorum. Eren hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın Eren?
İyiyim, siz nasılsınız?
Oldukça iyiyim. Çok teşekkür ederim. Tekrardan teşekkür ederim. Bugün bize bir vakit ayırdın bu video için.
Rica ederim.
Eren, öncelikle seni bir tanıyarak başlayalım mı?
Ben Eren, 20 yaşındayım. Yaklaşık 6 ay önce geldim Bochum'a. Şu an A2 seviyesinde dil kursuna gidiyorum.
A2 seviyesinde kursuna gidiyorsun. Arkadaşlar videoya geçmeden önce Eren'e şunu sormak istiyorum. Eren, bizi form sayfası dışında daha önce hiç tanıdın mı? Bizim bir akrabalığımız falan yok değil mi?
Yok, <laughs> hiçbir akrabalığımız yok.
Hiçbir bağlantımız yoktu.
Yok.
Tamamen form sayfası üzerinden tanıştık.
Yok, evet. Size ilk Facebook'taki öğrenci gruplarından denk geldim.
Hı hı.
Oradan sonra sayfaya katıldım. Biraz okudum. Sonra ben sorularımı sordum. Her gün soruma aynı zamanda karşılık verdiniz. Bunun için teşekkür ederim. Yani benim kursu ve kalacağım yeri bulmakta çok yardımcı oldunuz. Çok önemliydi benim için bu iki kriter.
Çok biz teşekkür ederiz. Bizlere sorduğun için. Biz keyif alıyoruz gerçekten sorulan sorulara yanıt vermekte. İlk başlarda sanki sen biraz daha Bochum'da yaşamak istemiyordun. Farklı bir şehirde yaşamak istiyorsun diye hatırlıyorum.
Evet, Frankfurt'ta <laughs> düşünüyordum da.
Çünkü orada akrabaların çoktu galiba.
Evet.
Daha sonra da Bochum'a karar verdin. Buradaki en önemli kriter neydi senin Bochum'a karar vermende? Buradaki dil kursunu tercih etmende?
Ya bir kere sizin <laughs> öneriniz olduğu için ben birisinin deneyimine karşı iyi bir kurs olabileceğini düşündüm.
Ücreti de <laughs> benim için mukabildi. Ve Bochum'da ekonomik olarak çok fazla zorlanamayacağımı düşündüm Frankfurt'a kıyasla.
Hı hı.
Frankfurt'ta bir tık daha hayat pahalı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden burasını tercih ettim.
Anladım. Peki bizim tavsiyelerimizle buradaki yaşadığın hayat birbiriyle örtüşüyor mu Eren? Yani biz böyle sana işte şurada şöyle bir şey var, böyle bir kurs şöyle iyi, bu kadar iyi falan demişizdir belki. Bunlarla senin yaşadıkların sabit mi?
Evet, evet, hatta çok da beklentimden daha da fazla iyi kurs bence. Evet.
Beklentinden daha da iyi.
Hatta soran herkese öneriyorum yani buraya, hatta bir arkadaşımla tanıştım Türkiye'den. Ona da kendisine önerdim. Kendisi de buraya kayıt oluyor. O da <laughs> gelecek bir dakika herhalde.
O da buraya gelecek. O süper, süper.
Evet.
Çok memnun oldum. Hemen dil kursu demişken arkadaşlar, dil kursunda şunu vurgulamakta fayda var. Almanya'ya geldiniz. Kesinlikle aklınızda şöyle bir düşünce olmasın. Almanya'dayım, nasıl olsa Almanca öğrenirim. Her kurs benim için aynıdır, her kurs iyidir gibi bir algınız olmasın. Almanya'da üniversite okuyacaksanız arkadaşlar, siz intensif dediğimiz burada yani yoğunlaştırılmış kurslara gitmeniz lazım. Ve bu kursları her şehirde bulamıyorsunuz. Bulsanız bile her kurum kendi TestDaF, DSH ve TX1 Hochschule sınavlarını yapmıyor. Kendi bünyesinde yapmıyor. Tekrardan bir kendinize sınav yeri arıyorsunuz, sınav günü buluyorsunuz ki bunlar da oldukça zordur. Örneğin mesela TestDaF sınavında şöyle bir şey vardır. Sistem açılır. 2-3 ay sonrasındaki bir sınav için sistem açılır. Ve açıldığı gün birçok şehirde, Almanya'nın birçok şehrinde aynı gün sınav yerleri dolar. Ve siz artık ülke dışından mı bir yer bulursunuz kendinize, yoksa Almanya'nın başka bir şehrine mi gidersiniz, en uç köşelerine mi gidersiniz bu sınavı yazmak için bilmiyorum. Oldukça zordur bu işlem. Hatta biz arkadaşlarımızla birlikte bir kere yer bulamadık Eren. Ta Polonya'ya gittik. Buradan Polonya sınav yazmaya gittik. Öyle bir sınav deneyimimiz oldu Polonya'da. Polonya'da Almanca sınavı yazdık ve geri döndük. Şimdi Eren'in okuduğu kursta şöyle bir şey var. C1 kursuna geldiğinde Eren, C1 kursunun kapanış sınavında, yani C1'in bitiriş sınavında kendisine direkt DSH sınavı yapacaklar. Okul, kurs kendi bünyesinde yapacak. Eğer Eren bu sınavı da geçerse üniversiteye girmeye yönelik bir belge elde edecek. Yani DSH 2 ya da 3 belgesi alırsa üniversite eğitimine başlayabilecek. Bu konuyu oldukça iyi buluyorum ben. Ve bunun için de ekstra bir para ödemeyecek arkadaşlar. Eğer o kurda ne kadar para ödüyorsa, atıyorum 180 euro ya da 170 euro. Şu an ne kadar ödüyorsun mesela?
175 euro.
175 euro kurs parası ödüyor. Bu arada benim zamanımda da aynıydı galiba. 3 yıl önce falan.
Olabilir, olabilir.
Aynen benim <laughs> zamanımda da 175 ya da 170 euro civarı bir şeydi.
Olabilir.
Şu anda çok net hatırlamıyorum ama bu civarlardaydı. Yine aynı kalmış. Bir kurun tamamen, yani eğitim materyalleri de dahil, kitapları falan da dahil her şeyle size veriyorlar.
Ve bir kursun başından sonuna kadar atıyorum 2,5-3 aylık bir kurun tamamen ücret bedelidir. Daha önce hiç Almanca bilgin var mıydı kursa başlamadan önce?
Hiç sıfır. Sadece ismimi söyleyebilirdim yani.
Şu an daha iki seviyesindesin.
Evet.
Zaten kısa bir süre önce geldin.
Evet.
Nasıl ilerliyor kursun? Çünkü şu an koronadan dolayı eskisi gibi değil kurslar. Biraz online, biraz yüz yüze eğitim, hibrit eğitim sistemi de var. Bu seni nasıl etkiliyor Eren şu anda? Şu aşamada nasılsın?
Aa, aslında ilk geldiğimde ilk A1 seviyesi yüz yüze eğitimdi. Yüz yüze eğitimdeyken daha dersler canlı, daha sosyalleşmek daha iyiydi. Fakat yaklaşık 2-3 aydır online eğitimdeyiz. Aa, online eğitim daha çok sosyalleşmeyi ve Almanca konuşmayı biraz daha azaltıyor ama yine de fena değil. Buranın sistemi beğeniyorum yani. Hı hı.
Beğeniyorsun şu anda yani. Anladım. Haftada kaç gün gidiyorsun Eren bu kursa?
Haftanın 5 günü günde 4-5 saat. Hı hı.
4-5 saat gidiyorsun. Kurstan sonra da bildiğim kadarıyla sizlerde etüt mantığı var.
Evet. Online sistemden önce vardı.
Hı hı.
Şu an sadece bir gün hoca yapıyor çünkü yoğunluktan dolayı. Ama yüz yüze eğitime geçince tekrar haftada 2 gün günde 3 saat etüt sistemi var.
Haftada 20 saatlik bir kursum var. Bunun dışında 3 saatlik mi?
20 20 şu an 25 saat kurs olması lazım.
Şu an 25 saatlik kursum var.
Evet. Öyleydi geçen kurs, bu kur da öyle sanırım.
Yani 25 saatlik bir kursum var ve üstüne 3 saatlik bir etüt mü var?
Hı hı. Evet, etüt var.
28 saatlik bir eğitimden bahsediyoruz.
Onda da bir öğretmen var yine yanımızda. O sadece bir tek biraz daha ders havasında değil de sohbet havasında herkes işte geliştirmek istediği yönlerini geliştiriyor. O hocayla sohbet edebilir. Kendi sorularını sorabilir.
Anladım. Çok güzel. Ve kaç kişisiniz şu an sınıfta?
Şu an sınıfta online 18 kişi olabiliriz. Tam emin değilim.
Online 18. Bir önceki kurda kaç kişiydiniz?
Orada da 10, 14-15 kişiydik.
14-15. Ortalama 14-15 kişi oluyor. Online eğitimden dolayı belki birkaç kişi daha fazla almış olabilirler. Bu kursun en büyük özelliklerinden bir tanesi de çok az sayıda insanla, yani 14 kişilik 15 kişilik butik sınıflarda eğitiminizi yapıyorsunuz. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Şöyle açıklayayım size. Bir üniversite bünyesinde bulunan B2 kursuna gitmiştim ve 30-32 kişi falandık biz. Birisi, bize konuşma sırası gelmesi için bayağı bir beklememiz gerekiyordu. Herkes çok az konuşuyordu ve bu da Almanca gelişimimize katkı sağlamıyordu açıkçası. O yüzden biz hani böyle kalabalık sınıflarda ders işlenmesinden rahatsız oluyorduk. Gerçekten dil kursu dediğimiz olay çok önemli. O sınıfta aktif bir şekilde konuşman, örnekleri yapman, senin konuşturulman, arkadaşlar içerisinde çalışman oldukça önemli bir konu. Ve arkadaşlar her kurum bu konuya önem göstermiyor maalesef. Şöyle bir mantık var. Türkiye'deki minibüs mantığı var. Alabildiğince kadar insan alıp çok daha fazla para kazanmak, kar elde etmek, kar amacı gütmek Temelde yatıyor bazı kurumlar için. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani genel olarak arkadaşlar konuşmanın başında da bahsettiğimiz gibi her kurs size uygun değil maalesef. Siz kendinize uygun intensif kurslara, yani yoğunlaştırılmış kurslara bakmanız lazım. Bu kursları bulmanız lazım. Bunu da en iyi arkadaşlar tavsiyelerle bulabilirsiniz. Bol bol okuyun. İnternet yorumlarını okuyun. Burada okuyan arkadaşlarınıza sorun. Bizlere sorun gerekirse. Biz her türlü yardım yapmaya hazırız size. Fikir vermeye hazırız. Keza Eren'de de böyle oldu. Eren şu anda eğitimine devam ediyor Almanya'da. Dil kursuna devam ediyor. Eren'in şöyle bir talihsizliği var. Kendisi korona döneminde geldi. Yaklaşık kaç oldu Eren sen geleli?
Ben geleli 6 ayı buluyor.
Ve tamamen koronanın içerisinde bir döneme geldi. Çok aşırı şanssızlık bu dönemde gelen bütün arkadaşlarımız için. Hatta bu dönemde dil kursuna giden ya da öncesinde başlamış bütün arkadaşlarımız için büyük bir talihsizlik oldu korona süreci. Sosyal yaşamda oldukça kısıtlıdır diye tahmin ediyorum.
Maalesef, maalesef kısıtlı.
Peki yurt hayatı nasıl gidiyor? Yurtta arkadaş edinebildin mi kendine?
Tabii tabii. Benim yaşadığım kattaki bütün arkadaşlarımla aram iyi, güzel. Arada sohbet ediyoruz yemek yaparken ne bileyim bir şeyler, bir ihtiyacımız olduğumuzda herkes birbirine yardımcı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Gayet iyi, her şeyden memnunum şu an.
Peki diğerleri üniversite öğrencisi mi yoksa seninki dil kursu öğrenci mi?
Aa, sadece bir arkadaşım var, o da dil kursu öğrencisi, C1 seviyesinde şu an.
Hı hı.
Diğer arkadaşlar da üniversite, master ve lisans yapanlar var.
Hı. Dil olarak hangi dilde konuşuyorsunuz? Hangi dilde anlaşıyorsunuz?
Ben ilk geldiğimde İngilizce konuşuyordum. Şu an daha çok yani konuşabildiğim kadar Almanca, yetmediği yerde de İngilizceye devam ediyoruz şu an.
Evet. Anladım. Bizim zamanımızda şeyler vardı burada. Şu ileride Markstrasse'de Sprachkafeler vardı.
Hı hı.
Haftada bir ya da iki gün oraya giderek biraz da Almancamızı geliştirmeye bakardık. Çünkü sınıfta belli bir seviyede konuşabiliyorduk arkadaşlar. Yani belli bir sürede konuşabiliyorsun en azından, öyle söyleyeyim. Daha fazla muhabbet edip daha fazla insanlarla kontak haline geçmek için Sprachkafeler, yani konuşma kafeleri dediğimiz bir uygulama vardı Almanya'da. Almanya'nın birçok şehrinde vardır bence bu. Siz de bulunduğunuz şehirlerde, bölgelerde bu kurslara, Sprachkafeleri arayabilirsiniz. Sizin için oldukça yararlı olacaktır. Şu anda da online olarak bunlar devam ediyor olabilir Eren. Sana tavsiye edebilirim bunları.
Olabilir.
Şu anda yurtta kalıyorsun. Eren'in yurdundayız arkadaşlar bu arada. Yurdunu nasıl buldun Eren? Genel olarak memnun musun yurdun genelinden?
Yurdumdan genel olarak <laughs> memnunum.
Hı hı.
Ya daha iyi olabilir mi? Olabilir ama yani Türkiye'deki şartlara bakınca bence bir tık daha iyi burası sanki.
Anladım. Peki ne kadar ödüyorsun Eren şu anki
Şu an aylık 300 euro ödüyorum.
aylık 300 lira ödüyorsun ve ne kadar büyük senin odan?
Evet. Odam 13 metrekare olması gerek.
Ki yurtla ve kurs arasındaki mesafe nasıl?
Çok çok iyi. 8 dakika falan yürüyorum sadece.
Yürüme mesafesinde 8 dakika, çok güzel.
Evet.
Genel olarak peki Bochum'dan memnun musun? Bochum'da dil kursu yapmaktan memnun musun?
Ya Dil kursu yapmaktan memnunum ama şehirden memnun muyum? Yani idare eder.
Biraz sıkıcı bir şehir değil mi?
Evet.
Küçük bir şehir.
Yani geldiğim şehir 3 milyon küsur nüfusu vardı.
Nereden geliyordun Eren bu arada?
Bursa'dayım.
Bursa'da geliyorsun. Eren bu arada Türkiye'de ne kazandın? Ne üzerine okuyacaktın? Hayallerin neydi ve daha sonra neden buraya geldin?
Türkiye'de işletme bölümü kazandım, 9 Eylül Üniversitesi. İşletme Fakültesi İşletme Bölümü. Burada da işletme okumak istiyorum zaten. Aynı ve benzer bölümleri okuyabildiğimiz için.
Hı hı.
Bunun amacım da buydu. Burada okumak, buradaki eğitim sisteminin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Buradaki hayatın insana daha farklı şeyler kazandırdığını düşünüyorum. O yüzden Almanya'da okumak ve yaşamak tercihim oldu.
Seni en zorlayan şey neydi şimdiye kadar?
Ya beni en zorlayan şey ilk geldiğimde tabii Almanca bilmemek oldu. <laughs> İngilizcem var ama bir belli bir seviyeye kadar var İngilizcem. Ve birisiyle iletişime geçmek istiyorum. Bir yerde tıkanıyorum ve problemim var. Bunu çözmek benim için çok zordu. Ve ilk geldiğimde bu yurtta internetle ilgili bir <laughs> problemim vardı. Sanırım internet var her odada fakat üniversitenin internetine bağlı olduğu için herkesin üniversiteden login ID'si olması gerekiyormuş.
Hı hı.
Tabii benim bununla ilgili bilgim yoktu. Gelince öğrendim ve aynı zamanda da bir modeminiz olması gerekiyor ki Wi-Fi kullanabilirsiniz kendi internetinizin. İlk geldiğimde bu <laughs> problemim çok kötüydü benim için. Bir ay internet sadece lobide ki ücretsiz interneti kullanarak geçirdim bir ayımı.
Anladım. Sonradan bu problemi çözdün.
<laughs> Sizin sayenizde çözdüm.
Yok yani bu problemi çözüldü şu anda, memnunsun genel olarak.
Evet, memnunum ama yine sizin sayenizde çözüldü.
<laughs> Rica ederiz yani. Peki yaşadığın en tuhaf olay neydi şimdiye kadar Eren? En mesela komik olay diyelim en azından.
Aa, komik olay. Şimdi tam bir komik olay var fakat tam olarak hatırlamıyorum yine.
Yalnız öyle bir olay YouTube'u kapatmasınlar, bizim kanalı kapatmasınlar, öyle tuhaf bir <laughs> olay olmasın.
Yok yok. Yes. Benim yine Almanca öğrenme süreciyle ilgili.
Tamam o zaman anlatmanda sakınca yoksa.
Yok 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 yok. Yok. Tam detaylarını hatırlayamadım şu anda. Yine markette bir gün alışveriş yapıyordum.
Hı hı.
Alışveriş yaptım, kasaya geldim. Kasada geçerken işte bu para verdim. Üstüne bana bozuk dönmemesi için bir para birimi söylemem gerekiyordu. Orada hani 2 veya 2.20 demem gerekirken yanlışlıkla 200 dedim. Ama ben de bunun farkında değilim. Kasiyer ilk önce baktı, biraz güldü. Sonra anladı tabii beni. O da devam etti tekrar işine.
Peki, şu anda dil kursunda en sevdiğin uygulamalardan, sınıf içi uygulamalarında ne var? Neler söyleyebilirsin?
Ya,
Mesela şunu yapmayı çok seviyorum dil kursunda dediğim bir şey var mı?
kurs da evet var. Şu an normal derslerde de online derslerde de grup çalışması yapıyoruz.
Evet.
Hoca dersin bir yanında bizim kendi kitabımızdan dersi işliyor. Sonra bir bölüm veriyor veya bir görev veriyor bize. Konuşma veya işte bir metin hazırlama. Bununla ilgili Zoom'da şu an yapıyoruz. Zoom'da 3-4 kişilik gruplara bizi gönderiyor. Orada 3-4 kişi 20 dakika, yarım saat konuşarak kendimize metin hazırlıyoruz. Sonra hocaya sunuyoruz. Bu benim için en güzel aktivite oluyor.
Hı hı. Grup çalışması seviyorsun yani.
Evet, <laughs> evet.
Anladım. Aşağı yukarı aynı bölümler okuyacağımız için, daha doğrusu ben de işletme okudum. Şu an master'dayım. Master bitireceğim yakında. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. İşletme bölümünde de Birçok derste grup çalışması yapacaksın. Yine yakın şeyler olacak ama tabii daha büyük bir tekst konularıyla daha fazla <laughs> biraz daha ağır konularla uğraşacaksın orada. Sadece lisans eğitimi mi yapmak istiyorsun yoksa nedir tam olarak Almanya'daki en büyük hedeflerin nelerdir?
Ya ilk önce tabii <laughs> dil kursunu bitirip sonra lisans eğitimini tamamlamak. Ondan sonra burada bilemiyorum fakat yani yaşayabilirim. Burada yaşamımı burada sürdürebilirim.
Burada yaşamayı düşünüyorsun yani uzun vadede öyle söyleyebilirsin.
Evet. Evet, şu anki planım öyle ama 3-4 yıl sonra okuldan sonra ne gösteriyor?
Zaman ne getirir bilmez diyorum.
Evet.
Tamam. Peki lisans mı düşünüyorsun sadece yoksa daha da ilerisi master falan da olabilir diyor musun kendine?
Olabilir, olabilir, evet.
İsterim diyorsun yani yapabilirsin.
Evet, isterim, neden olmasın.
Hı hı. Güzel. Ardından iş hayatını düşünürsün galiba muhtemelen.
Evet, iş hayatı.
Anladım, güzel. İşletmeden mi devam etmek istiyorsun yoksa başka bölümlerde düşünebilir misin kendini?
Yani şu an bir tık daha böyle ekonomi veya işletme informatiği bölümleri de cazip geliyor fakat
Wirtschaftsinformatik dediğimiz bölümler.
ama nasıl olur hani işletme mezunuyum, işletme kazandım Türkiye'de fakat burada kabul olur mu? Pek bir bilgim yok açıkçası.
Hı. Kazandığın bölümler burada kabul oluyor tabii ki. Yakın bölümleri okuyabiliyorsun. Wirtschaftsinformatik olsun, informatik olsun. Tabii bu senin biraz da Türkiye'deki yerleştirme puanınla mezuniyetin ortalamasını alıyorlar. Yani buradaki üniversite dediğimiz kurum genelde üniversite üzerinden başvuru yapılıyor birçok okula. Tabii yapılmayanlar da var arkadaşlar. Üniversite sizin Türkiye'deki yerleştirme puanınızla mezuniyet puanınızı yani diploma puanınızı ortak bir şekilde hesaplıyorlar. Almanya sisteminde nasıl bir puana tekabül ediyor ona bakıyorlar. Arkadaşlar bilmeyenler için de bu arada kısaca bir açıklayayım. Alman sisteminde de Türkiye'deki sistemin tam tersi bir puanlama var burada. En yüksek not 1, en düşük not 5. 4'ün altındaki her not başarısız oluyor. Tekrar etmeniz gerekiyor eğer öyle bir nota sahipseniz. ÖSYM puanınız ve lise diplomanızın ortalaması alınıyor. Alman sisteminde neye, kaç puana tekabül ediyor? Bu yansıtılıyor. Size de bir bilgilendirme mektubu gönderiliyor üniversitesi tarafından. Ve bu 2, 5 ve üzeri ise birçok okuldan kabul alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü birçok okulda numerus clausus dediğimiz bir olay var. Buna da çok kısa değinecek olursak numerus clausus bir bölümün sınırlı sayıda kontenjanı var. Yani atıyorum 30 kişilik kontenjanı varsa 30 kişi içerisinde başvurmuş 200 kişi varsa 200 kişiden en iyi nota sahip 30 kişiyi seçiyorlar. Burada şöyle bir hem avantaj hem dezavantaj dediğimiz bir konu var Eren. Yabancı öğrenciler için buradaki kontenjan farklı. Atıyorum 30 kişilik bir sınıfın, o eğer 30 kişilik bir bölümse %5'ini, genelde %5'ini ve ya da %10'unu yabancı öğrencilere ayırıyorlar. Ve buraya gelmek için de senin yabancı Bir diplomaya sahip öğrenciler arasındaki en yüksek puanlara sahip olmanız lazım. 5 kişi, 3 kişi, kaç kişi alıyorlarsa en iyi 3 kişi, en iyi 5 kişiden bir tanesi olmanız lazım ki kabul alabilirsiniz, o bölüme başlayabilirsiniz. Numerus clausus dediğimiz olay kısaca budur. Zaten ileride dil kursunda tahmin ediyorum ki B2 ya da C1 kurlarında size çok detaylı bir şekilde işleyecekler. Dediğim gibi bu tamamen senin ortalamana bağlı bir şey. Umarım çok güzel bir bölümü kazanabilirsin.
Umarım. Umarım.
Ki 9 Eylül Üniversitesi'ni kazanmışsın, zaten iyi bir puana sahipsindir diye tahmin ediyorum.
Yani benim çok memnun etmese de iyidir. İdare eder. <laughs>
Tebrikler. Umarım burada da çok güzel bir bölüme yerleşirsin. Çok güzel bir üniversitede.
Umarım. Umarım.
Eren, genel olarak bizlere söylemek istediğin tavsiyelerin, sözlerin var mı?
Almanya'ya gelmek isteyen arkadaşlar çabalarından vazgeçmesinler. Her gün çalışsınlar. Almanca için her gün çalışmak çok önemli ve iletişim kurabilmek Türkiye'de olanlar için zor. Fakat bir şeyler yapılabilir internet üzerinden. Herkese daha çok çalışmayı tavsiye ediyorum. <laughs>
Teşekkürler. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Eren form sayfamız kurulduktan sonra bizlerin tavsiyesiyle, bizlerin ufak dokunuşlarıyla Almanya'ya gelen ilk öğrenci. Form sayfamız özelinde söylemek istediğim şeyler var mı? Genel olarak yaşadıkların, duyguların, düşüncelerin ya da geliştirilmesi gereken, şunu böyle yapmanız gereken dediğiniz bir yer var mı?
Form sayfasını keşfetmek benim için gerçekten çok iyi oldu. Her soruma çok hızlı cevap aldım ve yani benim ya bunu da cevaplamazlar dedim, her problemim cevaplandı. Ya bunun için teşekkür ederim. Şu an geliştirilmesi gereken bir şey bence şu an için <laughs> gayet iyi gidiyor.
Ya illaki geliştirmesi gereken yerler vardır arkadaşlar. Biz de tabii kendi çapımızda bunları düşünüyoruz, geliştirmeye çalışıyoruz. Hani neyin daha iyi yapabiliriz? Tabii gibi bir düşüncemiz var. Sizler de eğer arkadaşlar bizlere tavsiye verip gelişimimize katkı sunmak istiyorsanız seve seve dinleriz. Gerek bu video olsun, gerek form sayfamız olsun ya da herhangi bir şekilde bize ulaşıp şu da şöyle olabilir, bu içeriği de üretin diyebilirsiniz. Tavsiyelerinizi, genel olarak düşüncelerinizi bekliyoruz. Biz eleştiriyi seven insanlarız. Eleştirilerin bizi geliştirdiğine çok inanıyoruz. Bu yüzden her türlü iyi ve olumsuz eleştirilerinizi bekliyoruz. Eren, çok teşekkür ederim bize vakit ayırdığın için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Umarım seninle daha uzun sürede, daha böyle başarılı kariyerinde görüşebiliriz.
Umarım.
Ve o kariyerine ufak da olsa katkıda sunabiliriz.
Umarım.
Çok teşekkür ediyorum Eren'e tekrardan arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.